Yani ben o zaman iyi.
P doksan eklenmiş.
Ben bir şey yok. Şu an düzeliyor ama.
Evet yavaş yavaş.
Karşı taraftaki çatıda. üç yüz otuz beşte abi.
Aynen. Şuraya yavaş yavaş gidelim de S L R ile oynamayı deniyorum ama. Hop hadi bakayım.
Üf, ne koydum be abi.
Vururum hepinizi ibneler. <laughs> Hadi gidelim.
<laughs>
Da silah lazım, böyle olmaz.
Lan ben de silah bulamadım.
O çok güzel gördüm, ben düştüm.
Kim düştü bizden ya? Nereden yedin?
Çok güzel gördüm. Evin içinde üst, eee, üstte.
Tamam. Cüneyt abi sen kaldır istiyorsan.
Orta şeyden baktı, orta camdan baktı.
Tamam.
Arkanda arkanda.
Görmedim ya.
Ulan değişsene mermiyi Allah.
Sol taraftan da geliyorlar abi. Dikkat et.
Çok drop giriyor burada ya.
Ulan kontrole alışmışım he.
Ulan çok kötü kaldık ya burada.
Geldi abi. Aşağıdan. Yok. Üstteymiş. Geldi geldi.
Tamam.
Tamamdır.
Bir mermim var abi. Heh.
Gel. Gel yanıma. Gelsene lan yanıma Yaz. Nereye gidiyorsun?
Nereye gidiyorsun oğlum?
Heh, pardon. <chuckles> Benim bir anda şey gitti.
Pompalama alanındayız ha. Dikkat et.
Heh. Bitirdik galiba biz üsttekini ya.
Akıcıya mı alayım arkadaşlar? Öyle düzelir mi? Bu oyunda sıkıntı mı var acaba? Bilemedim.
Olabilir bak, ben de öyle yapacağım.
Zaten oyunda grafik yok ki. Akıcıyı alsak ne olur? Bunu alsak mı? Oo, M dört yüz on altı oldu.
Benim ölümden buldum.
Ulan oğlum maçın başında gittin la. Killa.
Hiç sorma abi ya. C T R L'ye bastım.
M dört yüz on altı var mı?
Mouse çıktı.
Mantıklı. Grafikler.
Lan bırakın. Ya kim namlu ağzına lazım?
Tamam. Ulan <laughs> ulan killa. Maç başı gittin lan.
Hiç sorma abi ya.
Altta M dört yüz on altı vardı, aldın mı ya?
Aldım aldım. O M dört yüz on altı zaten duruyordu. Mermilerini aldım onun.
Okay. Cüneyt kankam gel bak burada var. M dört yüz on altı var bir tane daha.
Hı, geliyor. I got supplies.
Call of Duty'di değil mi o? Şeyin içinde, binanın içindekinde. İyi, güzel bir başlangıç yaptık. yirmi... Aha adam var orada. Çimlerin içinde.
Çimlerin içinde mi?
Drop bıraktı.
Ha bak bak. Ee, direkt orada çim var ya karşıda, yanlarda şurada.
Hı hı.
Orada.
Düşürdüm.
Tamam. Karşıda ileride bir dakika çatıda var bir tane. Davar gibi atladı. <laughs> Oğlum ne komikti la. Ölmedi la.
Oo.
Binanın içinde.
Ben zırhsız oynuyormuşum bir de ya.
Burak abi gel gel.
Zırh mı var?
Ee, zırh var, kit var, altı x var.
Tamam.
altı x salladım sana.
Hani la zırh burada?
İçi şeyin içinde olması lazım. Loot'un içinde.
Neyse şunu giyeyim ya. Yok.
Yoksa tamam, al bunu.
Binada mı şimdi? iki yüz yetmiş beşteki.
Çok önemli değil ya. Kankam şey e, o bina aynen orası Cüneyt kanka.
Al al bunu abi. Sıkıntı yok. İki, iki seviye zırh attım sana.
Tamam gülüm. Basalım mı binayı?
Lavuk. Şöyle bir bakıyorum şuradan da.
İyi dedin Ömercan. Bir daha oynamayız o zaman. Ömercan. Bir daha oynamayız o zaman burada. Aha atladı. Gitti.
Salak.
Kanka onu yerde de öldürün la.
Yok yok arkadaşı gelsin, onu bekliyorum.
Var mı ki arkadaş o?
Arkamda.
Gördüm.
Sana da yakınlaştı.
Gitti. Allah ağacın orada. Yaz buradayım gülüm.
Darladım onu.
Aa, aa Cüneyt kankam çatışma çatışma.
Hop.
Sadece sen kaldın. Arkada beni kaldır direkt. Binanın içine giriyor.
Ee, adam arkadaşını kaldıracak. Yakınındayım.
Ah, onu göremedim lan, ormanın içindeymiş.
Ulan karşımdaki kapı da tam açık ha.
Vallahi geldi, vur pozisyonunda bekledik.
Evet, bir tane de arkadaşı ona doğru geliyor. Bu üç kişiler. Abi dikkat edin. Diğerini kaldırdı.
Cam basayım.
Tamam, onlar birbirlerine tamam, onlar birbirlerini kaldırdı.
Tamam.
Onlar büyük ihtimalle bana doğru ya bomba atacaklar ya da rushlayacak. Dikkat et abi.
Sıkın dişinizi, cam basıp bakıyorum. Geldi.
Oğlum çok...
Gördüm. Tamam.
Çok kötü pozisyonda kaldın abi ya.
Ah.
Bırakın lan bizim peşimizi.
Kankam beni bir kaldır istiyorsan.
Ee, yandan da geldi.
Kankam
He.
Yandan da geldi abi, dikkat et.
içeri gelin binanın.
Solundan senin.
Kapalı ettik.
Geldin mi içeri binanın?
Giremiyorum, kapı kapalı.
Gel.
Kata çıkıyorum direkt. İki mi kaldık?
Aynen. Daha on kişi kaldı maçta zaten. Etrafımızda adam var.
Ben basıyorum şu an.
Bas bas.
Nasıl on kişi kaldı la?
Bu harita küçük herhalde. Hemen laps diye bitiyor maç.
Ben burada kaldım.
Olabilir Zavurcuğum, iyi diyorsun.
Eyvah.
Hoppa paket.
Arkandan şey yapan olursa sıkacağım da.
Abi al. Abi.
Şu an galiba bir takım var sadece. Drop'u alan.
Soham drobaya.
Soksun. Gördüm.
Cüneyt abi arkandan araba geliyor.
Hayır, seninle uğraşmayacağım şimdi. Heh. Oğlum göremiyorum. Şu arabadakilere odaklanacağım ya. Ya da sana mı odaklanayım?
Yani Burak abiye yakınlaşsam daha güzel olur Cüneyt abi. Bitirebilirler de seni orada.
Kanka iki tane düşman kaldı Cüneyt kanka.
Eyvah. Cüneyt abi çok pis geliyor.
yedide.
Hmm. Ulan ikisi de burada ya.
E kankam yine aynı muhabbeti yaptın sen ya. Niye yapıyorsun şu olayı bilmiyorum ki.
Kankam buradalar ya.
Ne gerek var kardeşim, gel bitirek maçı işte.
Bitti kank.
Ne bitti kardeşim ya. Soksiyem ben böyle işin içine ya.
Ya zaten şey fan mod gibi bir şey bu. Ranked değil ya. Rekabetçi değil bu arkadaşlar.
Rekabetçi la.
Değil kank. on yirmi kişilik rekabetçi mi olur ya?
Oğlum yok, altmış kişi açıldı.
Rekabetçi ama e, altmış kişi açıldı işte.
Map'ten dolayı büyük ihtimalle ya tercih etmiyorlar.
Aynen. Map çünkü yeni geldiği için büyük ihtimalle ondan dolayı kimse tercih etmiyor. Eski maplerde herkes biliyor.
Hı.
Gördüm seni oğlum. Bombam yok.
Oynayışa bak ya. Hı hı. Bekle, bekle, sabret. Ayağa kalk çok at, çak sen kafasını. Çak çak ayaklara da çak, çak çak çalış çalış. Ulan bomba var ya. Ah, ah.
Bombam olaydı bitmişti maç. Oğlum ne kaçtılar lan?
Ee, salak herifler. Hop.
Of.
Aa.
Ne koydum be.
Kankam oradan onun çatısına bile atlarsın ha.
Gelin de size bir soksirem.
Yoksa geldi geldi böyle bizde.
Ay ne korkaksınız be. Buradan oraya atlanmaz değil mi?
Denenir ama ama gidersin. Ya çok kötü o işte, bu çok kötü bu olay ya.
Ne diyorsunuz adamlar Rona sanki.
De.
Harbiden he.
Vurup vurup kaçıyor.
Saldırın lan ipneler.
Sana doğru atarsa winlersin abi.
Alt kattan bakıyor olabilir mi?
Aha. Yok yok, onlar çatıda, ikisi de çatıda. Onların zırhları bitti bu arada abi, sen alırsın. Aha! Oha!
Soksirem.
<laughs>
<laughs>
Arkadaşlar onlara soksirem. <laughs> Güzel bindi. Bu kadar bu kadar korkaklığa ne oldu? Baba ilk maçında winini aldı. Bir helal olsun alabilir miyim chat? Bir helal olsun alabilir miyim chat? Evet, Vito Salvatore yapacağını yaptı yine. <sighs> Güzel. İlk maçımızda win aldık la, şaka maka. Hadi bakalım devam ki.